Vay koçum. Varım. Haylaz Oğuz lirası çektim ha. Haylaz üst katta yerlerde zeytin yiyordur şimdi ha. Vay. İşte yakışıklı gene ekranlarda. <laughs> Buradan doğum günümü yapan Serre emlakçılara ve <laughs> benimle aşk yaşayan kızlara ve yatan kadınlara öpücüklerimi gönderiyorum. Da bulunmaz mı da bu sevda sorulmaz. Gözlerimin için Emel Hanım görünmez. Şeker almaya geldim, yarı görmeye geldim. Aç kol mavi boncuğunda seni sarmaya geldim. Aç kolların Emel Hanım'da seni sarmaya geldim. Şeker almaya geldim, Emel'i görme. Aç kolların Emel Sultan da seni sarmaya geldim. Emel Sultan da seninle dansa gel. Bugün gene iddiayı yakaladım ha. Dört maç yakaladım. Of. <laughs> Cumhurbaşkanının oğlu Serdar Ortaç yakalayabilir miymiş ha? <laughs> Murat Tavlan neler yakalayabilir miymiş iddia ediyormuş da inanmıyorlar ya. İster inan ister inanma. Bunun adı abi Serdar Maral. Mehmet Özçelik yerlerde ölüşüyormuş senin sokağında. Battı. Nedir Allah'ta bu sevda nedir Allah? Ayrılık yaman. Yozgatlı Abdullah. Şeker almaya gel. Yarı görmeye. Aç kolların sevdalım. Seni sarmaya gel. Aç kol Emel Sultan da seni sarmaya geldim.